Türkiye'deki yaklaşık on altı virgül beş milyon emeklinin gözleri Temmuz ayında yapılacak maaş zammına çevrildi. Her yıl Ocak ve Temmuz aylarında gerçekleştirilen maaş artışları büyük ölçüde enflasyon oranlarına bağlı olarak belirleniyor. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklanan ilk dört aylık enflasyon verilerinin ardından Mayıs ve Haziran aylarındaki verilerle birlikte Temmuz ayında yapılacak maaş artışı netleşecek. Şu an için emekli maaşlarındaki artış oranı üzerinde hesaplamalar devam ediyor. Ancak Temmuz ayında emeklilerin alacağı maaş zammı için beklentiler yükseliyor. Ocak ayında açıklanan enflasyon oranı yüzde beş virgül sıfır üç, Şubat ayında ise yüzde iki virgül yirmi yedi olarak kaydedildi. Mart ayında enflasyon oranı yüzde iki virgül kırk yedi oldu. Bu verilerle birlikte ilk üç aylık enflasyon farkı yüzde on virgül sıfır altı olarak hesaplandı. Ancak Temmuz maaş zammının netleşmesi için Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon verilerinin de açıklanması gerekecek. Piyasa katılımcıları anketine göre Mayıs ayı TÜFE, Tüketici Fiyat Endeksi, beklentisi yüzde iki virgül yirmi, Haziran ayı içinse bu oran yüzde bir virgül yetmiş olarak tahmin ediliyor. iki bin yirmi dört yılı Temmuz ayında yapılan düzenleme ile en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz Türk Lirası olarak belirlenmişti. Ancak Ocak ayında yapılan zamla birlikte en düşük emekli maaşı on dört bin dört yüz altmış dokuz T L'ye yükseltildi. Bu rakam meclisten geçtikten sonra resmi gazetede yayımlandı ve yürürlüğe girdi. Bu artış, enflasyon oranlarının etkisiyle belirlenen bir maaş düzenlemesiydi. iki bin yirmi dört yılı için yapılan toplu sözleşme zammına göre memur ve memur emeklilerine iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayında yüzde on beş, ikinci altı ayında ise yüzde on oranında zam yapılacak. iki bin yirmi beş yılı için ise memurlara ilk altı ayda yüzde altı, ikinci altı ayda ise yüzde beş zam uygulanacak. Bu zamlar, memur ve memur emeklilerinin maaşlarını doğrudan etkileyen bir düzenleme olacak. Milyonlarca emeklinin ve memurun sabırsızlıkla beklediği Temmuz maaş zammı, Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon verilerine bağlı olarak şekillenecek. Şu an için Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin alacağı zam oranı, dört aylık enflasyon farkına göre hesaplanmış durumda. Mayıs ve Haziran aylarında beklenen enflasyon artışı, bu oranı daha da artırabilir. Temmuz ayında yapılacak maaş artışı, emekli ve memurların gelir düzeyini doğrudan etkileyecek. iki bin yirmi beş Temmuz maaş zammı, on altı virgül beş milyon emeklinin yanı sıra memurlar için de kritik bir dönüm noktası olacak. Şu ana kadar açıklanan enflasyon verileri ve toplu sözleşme hükümleri ışığında, emekli maaşları Temmuz ayında önemli bir artış gösterebilir. Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon verileriyle birlikte bu artışın net oranı belirlenmiş olacak ve milyonlarca emekli ve memur yeni maaşlarını merakla bekleyecek. Temmuz ayına yaklaşırken milyonlarca memur ve emeklinin maaş farkları netleşmeye başlıyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK açıkladığı Nisan ayı enflasyon verileriyle birlikte iki bin yirmi beş yılı Temmuz ayında yapılacak maaş artışlarına ilişkin dört aylık enflasyon farkı belirginleşti. Şimdi maaş artışları için geriye sadece Mayıs ve Haziran aylarının enflasyon verileri kaldı. Peki, Temmuz ayında Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine ne kadar zam yapılacak? Memur ve memur emeklilerinin alacağı maaş artışı ne kadar olacak? İşte konuyla ilgili tüm merak edilenler.
Nisan ayında açıklanan enflasyon verilerine göre, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine Temmuz ayında yapılacak zam, şimdiden yüzde on üç virgül otuz altı oranında belirlenmiş durumda. Ancak, Temmuz ayında yapılacak maaş artışının netleşebilmesi için Mayıs ve Haziran aylarının enflasyon verilerinin açıklanması gerekecek. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketine göre, Mayıs ayı enflasyonunun yüzde iki virgül yirmi, Haziran ayı enflasyonunun ise yüzde bir virgül yetmiş olacağı tahmin ediliyor. Bu iki aylık tahminlere göre, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine Temmuz ayında yapılacak zam oranı yüzde on yedi virgül seksen iki civarında olabilir. Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz, bu oran için bir bant aralığı vererek, enflasyonun yüzde on altı ile yüzde on sekiz arasında olacağını ve yüzde on yedi civarında netleşeceğini tahmin ediyorum dedi. Bu tahmine göre, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin Temmuz maaşları önemli bir artış gösterebilir. Memur ve memur emeklilerinin maaş artışı, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinden farklı bir hesaplamaya dayanıyor. Memur maaşlarına yapılan zam, sadece enflasyon farkına değil, aynı zamanda toplu sözleşme zammına da bağlı olarak hesaplanıyor. Nisan ayında açıklanan enflasyon farkı, memur ve memur emeklileri için yüzde on iki virgül yirmi dokuz olarak belirlenmiş durumda. Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon artışları ve toplu sözleşme zammı bir araya geldiğinde, memurlar için yapılacak maaş artışının yüzde on altı virgül yetmiş bir civarında olacağı tahmin ediliyor. Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz, bu oran için şunları belirtti. Bu yılın ilk yarısında gerçekleşmesi beklenen yüzde on yedi seksen ikilik enflasyon ve toplu sözleşme zammını hesaba kattığımızda zam oranı yüzde on altı virgül yetmiş bir olarak gerçekleşecektir. Geçen yıl olduğu gibi Temmuz ayında da emekliler ve memurlar arasında maaş artışı oranları arasında bir fark olacağı öngörülüyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri enflasyon farkı doğrultusunda daha yüksek bir zam oranı alırken, memur ve memur emeklileri toplu sözleşme zammı ile birlikte daha düşük bir artışla karşı karşıya kalacak. Ancak Mayıs ve Haziran enflasyon verilerine bağlı olarak bu farkın azalması veya ortadan kalkması da mümkün. Eğer beklenenden yüksek bir enflasyon artışı gerçekleşirse, maaş artışları arasındaki fark da daralabilir. Temmuz ayında yapılacak maaş artışları, emekli ve memurların yaşam standartlarını doğrudan etkileyecek. Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon verileriyle birlikte kesinleşecek olan zam oranları milyonlarca kişiyi ilgilendiriyor. Şu an için Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için yüzde on yedi virgül seksen iki, memur ve memur emeklileri için ise yüzde on altı virgül yetmiş bir civarında bir zam beklentisi var. Ancak bu oranlar Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon verilerine göre değişebilir. Emekliler ve memurlar Temmuz ayında yapılacak maaş artışlarını merakla bekliyor. Zammın oranı ne kadar yüksek olursa o kadar rahat bir yaşam standardı sağlayacak. Ancak enflasyonun etkileri de göz önünde bulundurularak yapılan artışların yeterli olup olmayacağı ise ayrı bir tartışma konusu. Bunun sebebi toplu sözleşmeden kaynaklıdır. İki yıllığına altışar aylık dönemler için yedinci dönem toplu sözleşmedeki rakamları şöyle bir masaya yatırdığımız takdirde yüzde on beş virgül yüzde on virgül yüzde altı virgül yüzde beş şeklinde oranların düşüş gösterdiğini görüyoruz. Zam farkları bu oranlar üzerinden hesaplandığından kaynaklı daha düşük çıkıyor. Ancak altıncı dönem toplu sözleşmesinde de ilgili dönemlerde memur ve memur emeklisi, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisinden daha fazla zam almıştı. Aslında toplu sözleşmenin memur ve memur emeklisi için bir koruma kalkanı olduğunu söyleyebiliriz. Enflasyon rakamlarının toplu sözleşmede imzalanan oranların altında gelmesi halinde, toplu sözleşmedeki imzalanan oran maaş zammı olarak yansıtılmaktadır. Bahsettiğim veriler ışığında Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emeklisine İ on yedi seksen iki, memur ve memur emeklisine yüzde on altı nokta yetmiş bir oranında zam yapılacağını varsayarsak arada yüzde bir virgül on birlik bir fark oluşmaktadır. Bunu maaşlar üzerinden hesapladığımız zaman oransal farkın etki analizi fazla olmayacağından ötürü iki grup için bir eşitleme yapılmasını beklemiyorum. Memur ve emekli maaşlarına yapılacak artışlar, açıklanan enflasyon rakamlarıyla netleşmeye devam ediyor. iki bin yirmi beş yılı Temmuz ayında yapılacak maaş artışları, ilk dört aylık enflasyon verileriyle şekillendi. Ancak, Temmuz zammının kesinleşebilmesi için Mayıs ve Haziran aylarının enflasyon verilerinin açıklanması bekleniyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaşlarına yapılacak artış, iki bin yirmi beşin ilk dört ayında gerçekleşen enflasyon farkı ile hesaplanıyor. TÜİK tarafından açıklanan enflasyon verilerine göre, Ocak ayında enflasyon yüzde beş nokta sıfır üç, Şubat ayında yüzde iki nokta yirmi yedi, Mart ayında yüzde iki nokta kırk altı ve Nisan ayında yüzde üç virgül sıfır sıfır olarak açıklandı. Bu verilerle, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri şimdiden yüzde on üç otuz altılık bir zam farkını hak etti. Enflasyon farkı, Temmuz ayında maaşlara yansıyacak şekilde netleşecek. Ancak, Mayıs ve Haziran aylarında açıklanacak enflasyon verileri, maaş artışlarının kesin oranını belirleyecek. Eğer bu aylarda enflasyon artışı beklenenden düşük olursa, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri yüzde on üç otuz altılık bir artışla maaşlarını alacak. Ancak, enflasyon oranları beklentilerin üzerinde olursa, bu artış oranı da yükselebilir. Memur ve memur emeklilerinin maaş artışı ise enflasyon farkı ve toplu sözleşme zammına dayanıyor. iki bin yirmi beşin ilk altı ayında memurlara ve memur emeklilerine yapılacak zam oranı yüzde altı, ikinci altı ayda ise yüzde beş olarak belirlenmişti. Bu zam oranı, enflasyon oranlarının altında kalırsa memurların maaşlarına ek enflasyon farkı yansıtılacak. Nisan ayında açıklanan dört aylık enflasyon verilerine göre, memur ve memur emeklilerine yapılacak zam oranı yüzde on iki virgül yirmi dokuz olarak hesaplanmış durumda. Ancak bu oran, Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon rakamlarına göre değişebilir. Eğer enflasyon oranları yüksek gelirse, bu fark maaş artışlarına eklenerek memurların ve memur emeklilerinin maaşları daha fazla artabilir. Mayıs ve Haziran aylarında açıklanacak enflasyon verileri, özellikle memur ve emekli maaşlarındaki artışın kesinleşmesinde önemli bir rol oynayacak. Eğer bu aylarda açıklanan enflasyon oranı düşük çıkarsa, maaş artışı oranları azalabilir. Ancak enflasyon oranları daha yüksek gelirse, memurlar ve emekliler daha fazla zam alabilir. Bu süreç, maaşların ne kadar artacağı konusunda netlik kazanması için kritik bir aşama olacak.
Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaşlarına yapılacak zam şu an için yüzde on üç virgül otuz altı civarında belirlenmişken, memur ve memur emeklilerine yapılacak zam ise yüzde on iki virgül yirmi dokuz olarak hesaplandı. Ancak Mayıs ve Haziran enflasyon verileriyle bu oranlar değişebilir. Enflasyon oranlarının düşük olması durumunda maaş artışı oranları da düşebilir. Buna karşın enflasyonun yüksek olması, maaş artışlarının daha fazla olmasına neden olabilir. Bu nedenle Temmuz ayında yapılacak maaş artışlarının kesin oranı için Mayıs ve Haziran enflasyon verilerinin açıklanması gerekiyor.